Aşk. Kabe'nin siyah örtüsüne yüz sürenin gözünden dökülen yaş. Aşk, Mecnun Leyla'ya sen de kimsin dediğinde maralların gırtlağına tıkanan aşk, hesap günü kargaşasında anaya yavrusunu unutturan neyse herkesi ve her şeyi öyle unutturan aşk, yangın yeri, aşk talan, aşk dağları yürüten, bir gece ayı sol, güneşi sağ eline verseler de vazgeçilmez olan aşk, damda deve aratan, balıklara iğnesini getirten, Ebu Bekir adında birini yoldaş eden aşk, Fatıma'nın paklığı, Zeynep'in cesareti, Vahşi'nin keşkesi, aşk, Meryem. Tahta atların üzerinde ana karalar aşıran, kağıt gemilerle okyanusları bitiren, Ebu Bekir adında birini yoldaş eden aşk, ikindi, aşk, şimdi, aşk bekleyen aşk, Hatice, kimsenin kimseye hayrı olmadığı yerde, yine de ilk akla gelen, sonsuz karanlıkların ortasında, vurgun yemiş bir çığlıkla çerahlar yakan. Aşk, koşmak, aşk, Safa ile Merve arasında olmak, aşk ağlamayı en çok kendisine yakıştırmak, koşmak, koşmak, koşmak. Aşk, Hacer, bir aba, bir hırka, bir nefeste kırk bin defada adını söyleyebilen. Aşk, Mevlana, bütün evliyaların gizlediği, bütün abdalların izlediği, bütün dervişlerin içlerinden geldiği gibi. Aşk, en çok İsa'ya yakışan, sabır ise Eyyub'a yazılan, merhamet ise on nebiye inen, denizler tutuşturulduğunda, dağlar yürütüldüğünde, yıldızlar semadan bir bir döküldüğünde, herkesin her şeyi, her şeyin herkesi unuttuğu o günde aşk, unutmamak. Aşk, gözü karalık, aşk, yalnızlık, aşk öksüz şehirlerin kapısında, Bağdat'ta, Gazze'de, Kandehar'da, İstanbul'da, ısırdıkça kanayan dudaklardan dökülen sözlerle, havanın nasıl, saatin kaç olduğunu sormak, Aşk, hiç kimsenin, hiç kimseyi bu kadar sevmemesi, yağmurun incire, zeytinin bala söylediği, anla işte aşk on bir yaşındaki Muhammed'in annesi. Aşk, eylem, dünyanın en güzel baş kaldırması, en güzeliyle dünyanın bir hırkadan yazışmış en şiir bulup çıkarmak. Aşk, hiç kimsenin, hiç kimseyi bu kadar beklememesi. Aşk, hiç kimsenin, hiç kimseyi bu kadar sevmesi. Saygılar.